Cumhuriyet'in etkisi sanıyorum yani en küçüklüğümden bugüne kadar her an benimleydi. Devlet okullarında okudum. Türkiye'nin çok farklı yerlerinde okudum. Erzurum'dan Ankara'ya, daha sonra yurt dışına. Bunların hepsi devlet okullarında devletimiz sayesinde mümkün oldu. Kitap yazabildim, eğitimler verebildim, iş hayatına atılabildim, kariyer insanı olabildim. Türkiye'ye hizmet verme şansım oldu. Bunların hepsi Cumhuriyet sayesinde oldu. Bütün değerler gibi her değer bir hizmet üretir. Cumhuriyet'in ürettiği en temel değer gelecek utkusu, bağımsızlık utkusu, kendini yeniden var edebilecek toplumu hazırlama, dayanıklı kılma becerisi. Çünkü eşitlik, eşit haklar üzerinden çok güzel bir anayasayla, müthiş bir kültüre, köklere ve geleceğe uzanan, göklere uzanan bir utkudur Cumhuriyet. O yüzden korumalıyız. Sanırım yedi yirmi dört zaten <laughs> bunun için çalışıyorum. Sadece Cumhuriyetimize değil, dünyaya sahip çıkıyorum. Dünyayı Ben mi Kurtaracağım diye bir kitabım var. Adını ben koymadım. Bizim hem Cumhuriyeti hem Cumhuriyetimizin bize sağladığı araçları kullanarak hem memleketimizde hem de dünyada barışçıl, dünyaya dost, birbirine dost bir gelecek yaratması için ben yedi yirmi dört hizmet veriyorum, emek sarf ediyorum diyebiliriz. Vakfım var, kendi kurucu üyelerinden biri benim. Bir grup arkadaş sürekli artan çemberlerle bugün iki üniversitede açtığımız destek modelleriyle, başlattığımız her projenin çoklu kaynak ve işbirliği modelleriyle bu işbirliği fikrinin yayılması için çalışıyorum diyebilirim.